İnsan vardır tatlı mı baldan tatlı. Hep gönüllerdedir onun tahtı. Söyledikleri, yaptıkları ile birdir kalbi. Aklanır onunla olan herkesin bahtı. İnsan vardır acı mı zehirden acı. Sanki bir sırtlan bir cana kıyıcı. Görünüşü kamil sanki gönül alıcı. Canavarca davranışlı can yakıcı. İnsan vardır melek mi melek. Yaratılmışların kutsalı sanki bir ipek. Yumuşak, hassas, duru mu duru, hoşgörülü, alçak gönüllü melek. İnsan vardır şeytan mı şeytan, Allah'a değil sadece şeytana tapan, sanki görünür sureti haktan, her zaman acıtır gönülleri yoktan. Kamil insan olmayı hedefle, kolay değil hareket edebilmek hep edeple. Şeytan içindedir insanın yani nefiste, zordur ama tepele onu bir nefeste.